Mahpus Duri Kaygusuz serbest bırakılsın. Mart ayından beri tüm dünyaya hakim olan ve hayatı insanlar için zorlaştıran Covid-19 salgını, hapishanelerdeki yaşam koşullarını mahpuslar için daha sağlıksız ve güvencesiz hale getiriyor. Hapishanelerde yeterince sağlık ve hijyen önlemi alınmaması, yetersiz beslenme ve yetersiz havalandırma tüm mahpusların hastalığa yakalanma riskini arttırırken tedaviye erişimde yaşanan ciddi sorunların bu tabloya eklenmesi özellikle hasta mahpusları ölüme terk etmek anlamını taşıyor. Yeterince ağır olan yaşam koşulları, Covid-19 salgını ile daha ağırlaşan hasta mahpuslar Adli Tıp Kurumu'nun cezaevinde kalamaz raporuna rağmen tahliye edilmiyor. Covid-19'un hasta, yaşlı, engelli mahpuslardan başlayarak tüm mahpuslar için hayati risk yarattığı göz önünde bulundurularak risk grubunda bulunan tüm mahpusların pandemi sürecinde serbest bırakılması, serbest bırakılmayacak olanlar için sağlık ve tedavi hakkına erişimin önündeki engellerin derhal kaldırılması gerekmektedir. Mahpusların sağlık ve yaşam haklarının korunabilmesi için yetkilileri göreve ve tüm insanları duyarlı olmaya çağırıyoruz. 457. F oturmasında bu hafta ağır mahpus Duri Kaygusuz'un durumunu sizlerle paylaşıyoruz. Derneğimize ulaşan bilgilere göre Batman M tipi hapishanesinde tutulmakta olan 62 yaşındaki Duri Kaygusuz ileri derece kalp, şeker ve hipertansiyon hastası olup bu hastalıklara bağlı olarak ciddi görme kaybı yaşamaktadır. Ayrıca sol memesinde ortaya çıkan ve kanser endişesi yaratan kitle sol kolun kullanmasına engel olmakla ancak pandemi nedeniyle tetkik ve tedavileri yapılmamaktadır. Duri Kaygusuz'un oğlu Azat düzenli olarak ilaç kullanması ve sağlık kontrolünün yapılması gerekiyor. Ancak hastaneye gidiş gelişlerde pandemi nedeniyle alınması gerekli koruyucu önlemler yetersiz. Buna bir de hastaneye gidiş gelişlerden sonra uygulanan 14 günlük ağır karantina koşulları ekleniyor. Havalandırması olmayan, hijyen ve beslenme sorunu olan, özel eşyalar, gazete, kitap alınmayan karantina uygulaması annemin durumunu daha da ağırlaştırıyor. Bu nedenle hastaneye gitmeye çekiniyor. Tedavisine devam edemiyor. Annemin yaşamından endişe ediyoruz demektedir. İnsan hakları savunucuları olarak Duri Kaygusuz ve diğer tüm hasta mahpusların sağlığa erişim ve tedaviler önündeki engellerin derhal kaldırılması, salgın sürecinin yarattığı riskler dikkate alınarak risk grubundaki mahpusların infaz ertelemesi veya tahliye yoluyla serbest bırakımlarının sağlanması için yetkilileri göreve çağırıyoruz. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Duri Kaygusuz serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez.